Sevgili dostlar, yine birlikte olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Görüyorum, yüzleriniz de gülüyor. Siz de beni görüyorsunuz değil mi? Ama şimdi gerçekten bu hafta gülmekten çok dostluk, neşe. Çünkü benim çok sevdiğim, çok saydığım aynı zamanda meslek hürmeti. Çünkü benim yaptığım mesleği en iyi yapanların ilk sırasında geliyor. Ve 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 kırk dört yıldır ne yapıyor? kırk dört yıldır evet hayır yapmaktan bıkmadın mı, usanmadın mı Erkan?
Hayır.
Hayır dediniz, kaybettiniz.
<laughs>
Ben bu kadar sıçrayabilirim. O kadar fazlasını Erkan yapar.
Yalnız tabii bunu çekime başlamadan evvel konuştuk. Ben hayır diyeceğim diye pazarlık yaptı. Ne yapayım, ben de hayır dedim.
Peki, başlamadan konuştuk mu?
Konuştuk.
Ama konuştuk demeye başladık, korktu. Evet demediniz, kazandınız. Efendim, sevgili Erkancığım, biz bu mesleğe başladığımızda burada olmayan ama kendisine her zaman için kardeşçe dostluk selamlarımızı gönderdiğimiz Orhan Boran ismi vardı. Hemen Orhan Boran'ın yanı sıra Erkan Yolaç ismi duyuldu. Bir süre sonra da Halit Kıvanç'ın sahnede, mikrofonda adı duyuldu. Çünkü Halit Kıvanç o sırada gazeteciydi, yazardı. Orhan Boran'ı yazardı, Erkan Yolaç'ı yazardı ve derdi ki evet hayır, espriye girerdik. Erkan'ın evet hayırı gibi ve kırk dört sene. Şimdi evet hayır başladığında aramızda değil, dünyada olmayan da bir küçük gel dedik biz, bir büyük usta sunuculukta, bir de genç usta ve o da otuzu geçmek üzere. E, Vatan Şaşmaz. Vatan Şaşmaz da bütün kızlar şaşar. Böyle yakından görünce bu ne yakışıklı ya diye.
Ya teşekkür ederim.
Vallahi sen bize program seyredilsin diye seni çağırdık bugün. Sunucu munucu değil.
Estağfurullah.
Reyting alalım değil mi?
Estağfurullah.
Reyting alalım diye.
Rica ederim. Rica ederim. Üç.
Ha yok, ben beyaza boyadım saçını. Sen e, sen boyamaya devam ediyor musun?
Ben ben boyamıyorum çünkü çok masraf oluyor. Hem boyamak var, hem en kuvvetli <laughs> spreyi kullanmak var.
E,
on beş günde bir bir telaş var. Onun için ay üşümüyor, şapka giyiyorum kışın tabii.
peki üşümüyor musun böyle?
Şimdi gayet iyi yani.
Şimdi diyorsunuz ki Erkan Yolaç evet hayır ama daha evvel sunuculuğa nasıl başladı? Nasıl başladı?
Tabii ben e, Karabük'te bir geçmişim var. Rahmetli babamı on yedi yaşında kaybediyorum. Kar Hayır, Karabük'e babamın işleri nedeniyle gidiyoruz, gidiyoruz.
Karabüklüsünüz. Ha, göreviyle oradayken
Ve babam beni Kastamonu Lisesi'ne yazılı, yatılı olarak yazdırıyor.
evet.
Fakat döndüğümüz yazında babamı, büyük babamı bir günde evin iki direğini birden kaybediyoruz. Rahmetli oluyorlar. Kaza falan değil, ecelleriyle ölüyorlar. Ben on yedi yaşındayım, rahmetli anam kırk bir yaşında. Kardeşim benden on yaş küçük, evin bütün direkleri gitmiş durumda. Hayat mücadelesi, ne yapacağız, ne edeceğiz?
O sırada ben e, resme yatkınlığım nedeniyle tabela işleri yapmaya başlıyorum. Tabela yapıyorum, yaptığım tabelalar güneşte çatlıyor, iş bozuk gidiyor derken işte on altı lira verdim, hiç unutmam, bir İngiliz boya aldım. Ondan yaptığım tabelalar çatlamıyor. Bir günde böyle vitrin yazıyordum on beş lira tuhafiye yazısına. Elime kar düştüğünü hatırlıyorum. Öyle bir kış günüydü falan. Derken e, babamı tanıyan, şu rahmetli olan bir belediye reisi vardı. Rahmetli Tarık As. Beni belediyeye aldı. Kalem yatkınlığı da var ya, e, ben fen dairesinde plan kopyaları yapmaya başladım.
Resim, kalem.
Bir gün o belediye mikrofonu var biliyorsunuz. Arsa satış ilanları, cenaze ilanları, tapu ilanları falan yapılır ya.
Dikkat dikkat.
E, ben bir gün öyle bir ilanı tesadüf kaptım, okudum orada. Kim konuşuyor diye soruyor belediye reisi. Erkan Yolaç diyorlar. Bundan sonra hep Erkan konuşsun diyor.
Heh.
Enteresan. Ve Rıza Şah Pehlevi, Kraliçe Süreyya, e, rahmetli Celal Bayar, Adnan Menderes'in bir Karabük'e gelişleri var. Ben günde yirmi dört saat e, belediye mikrofonundan, bant bant yok o zaman, haberi anons
Mikrofonda.
Direkt canlı yayın.
ediyorum. Non-stop anons ediyorum. Sonra e, yazlık sinema vardı. Zevk sineması Karabük'te o zamanlar. Hem yazlık hem kışlık. Onun sahibi dedi ki Erkan dedi işte konser var. Önümüzdeki ay bir cipin üstüne bir amplifikatör koydular. Bir mikrofon falan filan, megafon, ıvır zıvır. Ben işte bu akşam senenin en muhteşem konseri Müzeyyen Senar, Ahmet Üstün, İrfan Doğrusöz falan böyle rahmetlilerin isimleri de var içeride. Biz bunu yaparak böyle bir antrenmanlar başladı. Sonra Kastamonu Lisesi'nde okurken orada ben kendim burnumu soktum. Mektebin mikrofonundan konuşmaya falan. Hemen toparlayalım kısacak. Ee, ihtilal sırasında ben burada yedek subaydım altmış ihtilalinde. Dekoratörüm kendim de zaten, iç mimarım, güzel, Devlet Güzel Sanatlar'dan mezunum.
Evet.
Onun üzerine Ankara'da e, askerlik yedek subaylık görevimi yaparken ki nur içinde yatsın, Tanju Okan da orada askerliğini yapıyordu.
Evet, evet.
Aynı zamandayız.
Hep söylersin.
E, bir gün orada ev müdürü dedi ki sen İstanbul çocuğusun, iki kelimeyi bir araya getirmesini bilirsin. Yarın bir protokol var, bunu sen takdim et. Ben onu takdim ederken Ampex cihazda Ankara Radyosu kayıt yapıyor. Sen ismini muhakkak hatırlayacaksın. Rahmetli toprağı bol olsun. Salvo Azuz. Salvo Azuz kim?
Evet, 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 evet.
Yusuf Azuz'un babası.
Evet, evet, Yusuf'un babası.
Evet.
Evet, onu biliyorum, evet.
Ben o sırada işte Gaziantep ekibi İstiklal Marşı'nda şunu yaptı. Karayılan Fransızlar ona Serpent Noir adını verdiler falan filan derken siz dediler radyoda çalışıyor musunuz? Yalan söyledim. Ben radyoda çalışmıyorum. Reklam şirketinde çalışıyorum dedim. Reklam şirketi de o tarihte bir tane reklam şirketi var. Manajans ve Radar Reklam.
Malum.
Ve bana yarın radyoya gelin dediler. Ben radyoya gittim. Beni herhangi bir sınava falan sokmadan bir bayram özel eğlence programına canlı olarak soktular. Ben bunu takdim ederken hatırımda olanlar e, Taş Bebek Gönül Yazar, e, rahmetli Özdemir Baturalp, Balarısı Ahmet şova çıktıydı. Ben bu programı takdim ederken bana kumanda odasından zafer işareti yaptılar.
Benim Güzel Sanatlar Akademisi'nden aldığım ve çok yetenekli olduğum diplomam kenarda kaldı o günden sonra.
Takdimci.
Takdimci olarak başladık çalışmaya.
Şimdi genç sunucu olmak isteyenler, spiker olmak isteyenler, şovmen olmak isteyenler, bütün hepsi önce biraz yetenek olacak. Temelde bir şeyler olacak. Sonra bunu geliştirerek kullanacaksınız. Ve hepsinin ötesinde bir de işinizi aşk gibi seveceksiniz. Ben Erkan'ı tanıdığım günden beri ki böyle bir sunuş sırasında sahne önü sırasında oturan gazeteci Halit Kıvanç olarak tanımıştık. kırk beş sene, o zaten kırk altı sene senin.
Evet, evet. Evet, evet. Bebek Belediye Gazinosu'nda hatta değil mi? Böyle bir, bir, bir şey var.
Şimdi ben ya Bebek ya Bomonti'deki Kulübix'te falan öyle zannediyorum, Kulübix'te.
Bir Klobix olabilir. Klobix olabilir. Evet. Evet, evet.
Ondan sonra o ben sizi tanıyorum dedi. Ben de seni duydum falan gibi böyle tanıştık.
Evet, evet.
Şimdi, şimdi Büyük Usta'dan tabii başka sırlar da öğreneceğiz, başka anılar da öğreneceğiz, daha neler öğreneceğiz. Ancak bir de şöyle bir olay var. Bizim meslekte sempatik olmak lazım. Daha doğrusu halk seyrettiği zaman bu benden biri, benim akrabam, yakınım diyecek.
Evet.
Ama bunların yanı sıra bir de bir de eğer bir genç kızsanız çok güzel olursanız, bir erkekseniz bir delikanlı çok yakışıklı olursanız o zaman bir artı puan, yani golü penaltıdan değil doğrudan doğruya yedi kişiyi geçip atmak gibi futbolcu deyimiyle. Vatan şaşmaz ama gören kızlar şaşar diyoruz, bakıyorlar. Ya çok yakışıklı çocuk nasıl hala bekar diye.
Rica ederim. Estağfurullah.
Doğru mu?
Doğru.
Ve hiç sunuculuğunu falan sormadan giriyorum.
Doğru.
Bakın not aldım buraya. Ben çok önemli bir not bir yerde okudum. Ee, evlilik aşkı öldürür mü diye sormuşlar. Hiç evlenmedim bilemem diyor. Ondan sonra bir de bir tanesinde peki ama özel hayatınızda ne yaparsınız? Sabah sizi kim öperek uyandırır? Köpeğim diyorsun.
<laughs> Artık öyle.
Artık öyle.
<laughs> Artık öyle.
Peki ne olacak yani bu? Bütün bu güzel kızlar ne yapacak?
Valla
Bekleyecekler mi hep karşıdan?
Vallahi Halit abi ben de bilmiyorum. Yaş otuz iki oldu. Bir denememiz oldu ama e, aslında daha evvel korkuyordum.
Korkuyor musun evlilikten?
Bir e, başımızdan evliliğe çok benzer bir olay geçti ve işte bütün korktuğum şeyler aslında başıma geldi. O yüzden artık e, budur dedik ama sonra artık değil çorbayı e, yoğurdu öyle bir ağzımız yandı ki dondurmayı bile üfleyerek yiyoruz artık.
Birine çok yakın oldun. Hah dedim bu. <laughs> Dondurmayı bile.
<laughs>
Şimdi sen okul, bir kere nerede doğup büyüdük?
Bu arada ben hemen bir şey söylemek istiyorum. Gerçekten bu benim için çok önemli bir pazar günü. E, iki tane çok büyük bir ustad. Biri idolüm, e, hakiki idolüm.
Sağ ol.
E, Yani halefiniz olmaktan büyük gurur duyuyorum açıkçası Halit abi.
Sağ ol.
E, davetiniz için çok çok teşekkür ederim. Benim için unutulmaz bir an.
Estağfurullah.
Şu an benim için unutulmaz bir an.
Yo, bu bir ekip yapıyor bu işi. Bu işte ustalar var, genç ustalar var. Onlardan bu sefer bu sefer şu, ama ben bir dedikodu yaparsam Erkan Yolaç'a sizin yanınızdaki genç usta falanca dediğimizde Erkan buradaki kadar sıçramadıysa bile gene a çok güzel bir seçim dedi. Onun için.
Çok çok teşekkür ediyorum.
Şimdi sen neredensin dedin?
Çok sağ olun. Ben otuz iki yaşındayım.
Ay nerede doğdun otuz iki sene evvel?
Ben İstanbul, İstanbul'da doğdum. Vatan Caddesi'nde doğdum ben de.
Evet. Onun için mi vatan adını?
Aslında onun için benim gerçek adım Vatansever'dir.
Yani pek Sirkeci'de doğsan Sirkeci koymayacaklar.
Yani Sirkeci mi oldu? <laughs> Teyzemin, teyzemin, teyzemler Fulya'da, Mecidiyeköy Fulya'da oturuyorlar.
Sirkeci de.
Teyzemin kızı oldu, onun ismini de Fulya koyduk. Yani böyle bir e,
Felaket ya.
Enteresan.
oturduğumuz e, ilçeye bir bağımlılığımız var, bağlılığımız var. E, bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Vatan Caddesi'nde.
E, peki ailede hangi meslek falan önde geliyordu?
E,
Yani senin ne olmana bir doğru baskı
benim ailem tamamen eğitimci. E, benim rasyonel işlerde, yani işletme, iktisat, bu tür işlerde ya da uluslararası ilişkilerde olmam muhtemeldi, muhtemeldi zaten.
olmadı ve ve iktisat mı okudun, şey işletme okudun?
E, işletmede okudum zaten ama ama şimdi bu öyle bir şey ki sizler zaten çok iyi biliyorsunuz ve ben de bunu bir kez daha görmüş oluyorum. İçinizden öyle bir şey geliyor ki, siz de gazeteciydiniz, siz de dekoratörsünüz, iç mimarsınız. İçinizden öyle bir şey geliyor ki bundan başka, bu işi yapmaktan başka hiçbir şansınız yok. Bu sizi oraya çekiyor. Bu bir tutku. Biraz evvel söylediğiniz meslek aşkı. O bir tutku ve e, bir anda bakmışsınız ki bir başarı başka bir başarıyı da götürüyor.
Ama sen para parayla başla, para işinden başlamışsın borsada filan.
Evet, ben
Şimdi bugün <laughs> e, zengin benim mesela kızım olsa gelip birisi nerede borsada filan deyince ya, ya çok zengin olur ya batar, ortası yok falan filan.
benim bu işe başladığım, borsaya başladığım arkadaşlarımın şu anda e, birkaç tanesinin yüz milyon dolara yakın e, bütçeleri var. Yani çok büyük paralara hükmeden arkadaşlarımız var.
Kazandılar yani.
yüz milyon dolarlık e, yatırımları yöneten borsacı arkadaşlarım var, broker arkadaşlarımız var. Bunlar çok büyük meblağlar. E, hani ben de o kadar büyük paraları belki devam etseydim yönetebilme e, şansına sahip olurdum ama ben çok daha başka bir, bence çok daha büyük bir şeyin e, sahibi oldum diye düşünüyorum.
İşletme okuduğun için zaten bu işe girmiştin.
Devam ettik tabii ki.
Peki bu sırada bu sunuculuk denen olay nereden nasıl geldi?
Nereden nasıl?
Evet.
Hep bir kere kanımda vardı. Üniversitedeyken bir ajansa yazılmıştım. bin dokuz yüz doksan üç yılında Deniz Tüneli Reklam Ajansı'nda. Orada fotomodellik yapıyorum. E, küçük reklam filmlerinde mankenlik yapmadım ama fotomodellik, yani böyle e, işte hep anlatırım bu hikayeyi.
Sen mankenlik yapmadın benim hatırladığım kadar, evet.
bin dokuz yüz doksan dört yılında bir reklam filminde yönetmen bizi çağırdı. İki, iki kişi kolundan tuttu. Biri ben, biri de böyle kara Yağız bir delikanlı böyle. Siz dedi arkadan geçeceksiniz dedi. Böyle de buradan yürüyeceksiniz dedi. Önde aktörler var, aktrisler var, oyun oynuyorlar. Biz böyle geçtik.
Paydos dediler, bitti. E dedik ne yaptık yani? Sizin dedi göreviniz bu. Trafik yaptınız. Yani orada bir kalabalık yarattınız dedi. İşiniz bitti mi? Bitti dedik. Yıl bin dokuz yüz doksan dört. Merhaba dedim, ben Vatan Şaşmaz. Arkadaşım, birlikte geçtiğimiz arkadaşım. Merhaba dedi, ben Kenan İmirzalıoğlu. O gün öyle tanıştık.
Aa, Kenan'la bak çok enteresan.
Hayat böyle başladı benim için de. İşte Kenan da çok başarılı yerlere geldi. Ee, ajanstayken tabii bu bir kere bir mikrop, virüs ya da ya da bambaşka bir şey bir kere kana girdi. Üniversitedeyken işte ufak tefek böyle harçlıklar çıksın, kızlarla tanışalım, bir sosyalleşelim diye sürekli devam etti. Ama okul bitince, meslek hayatı başlayınca böyle bir kımıldanmalar oluyor. Yani ben başka bir şeyler yapmalıyım. Ben tabii ki.
Araya girebilir miyim? Sinema oyunculuğu, artistlik bizde vardır ya, artist gibi çocuk, artist gibi gibi ha deyip de
Çok onun tırnak içerisinde söylüyorum, onun e, gazına çok geldim. O dolmuşa çok bindim yani.
yani oğlum sen artist ol be, ne şey diyorsun bunları böyle borsada falan bu iş olur mu?
Sen yaparsın tabii. <laughs> Tabii tabii. O, tabii yani o sizi o sizi tabii ki çok etkiliyor.
Film çevirmek falan.
Yani Vatan sen yaparsın, edersin yani yapma.
Ama teklif
E, teklif teklif yok. Ben kendi teklifimi kendim yarattım. Erkekler Kulübü diye bir program yazdım. Kanal altıya götürdüm, masaya koydum. Dedim ki ben bu programı yapmak istiyorum. Ve dedim e, programı da yazdım.
e,
E, o zaman Ardan Zentürk vardı. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Kanal altının başında.
evet.
E, buradan bir kez daha kendisine çok minnettarım. Çünkü bu işe başlamamda çok çok büyük ben, ben emeği vardır.
Evet. Sevdiğimiz bir arkadaştı.
Ardan abi e, tamam dedi, başlıyorsun dedi. Ama dedi bir şartla dedi. Madem programını kendin buldun, kendine bir de sponsor bulacaksın dedi.
Ha.
Gittim o zaman e, Çift Kurtlar Jip'le e, Mehmet Bey'le anlaştık. on üç bölüme sponsor oldu ve Erkekler Kulübü'nün sunucusu, yapımcısı, yönetmeni her şeyi oldum ve kendi muhabirliğimi de yaptım.
Ama daha evvel deneyimin olmadığı halde yani büyük bir cesaret.
Deneyimim olmadığı halde e, ama ekip tabii bir anda beni yetiştirdiler.
Ha işte ekip.
Tabii deneyim yok ama şey var Halit abi, siz onu çok iyi biliyorsunuz. E, yapıyorsunuz, aa ben bunu biliyormuşum sanki diyorsunuz.
Kendine güven. Güven.
Güven, belki o içindeki yeteneğin belki ortaya çıkması. İki yıl boyunca Kanal altıda e, birçok programı sundum. Ekonomi programından kadın kuşağına kadar birçok programı sundum. İlk canlı yayınımı bana Serpil Akıllıoğlu verdi.
Evet.
Ben de çok büyük emeği vardır Serpil abinin de. Serpil Akıllıoğlu dedi ki ben sana güveniyorum. İlk canlı yayınım berbattı, çok kötüydüm.
Ondan sonra da
Yine de bana devam edeceksin dedi Serpil Akıllıoğlu ve ondan sonra Kanal, e, Kanal altıdan e, ayrılma vakitleri yavaş yavaş gelirken üç Ocak iki bin yılında, Milenyum'dan üç gün sonra A T V'den bir teklif geldi. Alper Cücenoğlu. Ee, ona da büyük selamlarımı iletirim. Çünkü A T V'ye gelmemde çok büyük emeği vardır.
evet.
Alper abi dedi ki Özel Hat diye bir magazin programı başlıyor. Türkiye'nin en kaliteli magazin programı olacak. Sunar mısın? Sunarım. üç Ocak iki bin tarihinde A T V transfer oldum, sözleşme imzaladım. Özel Hat reyting rekorları kırdı. Ondan sonra Melikeciğimle birlikte üç buçuk yıl, dört yıla yakın sabah programı.
Evet. Onlar geldi.
yüz sekiz bölüm Çocuklar Duymasın da bir Engin karakteri.
Tabii çocuklar duymasındaki Engin de seni kamuoyuna sempatik gösteren bir olay. Evet. Şimdi bak örnek vereyim.
Evet, o çok önemlidir.
Bir televizyon sahne, mikrofon, şu bu sempatisi vardır. Bu özel böyle istediğin kadar oyayla boyayla bilmem neyle olmayan bir şey.
Evet. Olmayan bir şey.
Şimdi açık söyleyeyim. Şu anda Ee, her an yok ekranda ya şurada. Evet hayırı falan bir yana bırakıyoruz. Ama bir anda şimdi gayet başarılı, gayet güzel bir reklamda görünüyor böyle. Üstelik obur havası veriyor ki öyle şey de diyemez. <laughs> Ama reklam aa falan diyorlar. O a nedir biliyor musun? Yıllardır, kırk dört yıldır Erkan'ın evet. verdiği sevgi, verdiği güven. A diyorlar. Şimdi B de diyecekler ama biz araya bir R diyelim, reklamlara <laughs> geçelim, sonra tekrar birlikte olalım. Sevgili dostlar, Erkan Yolaç'ın tatlılığı nereden gelir bilir misiniz? Şekerlerin arasında doğmuş. Nerede doğdun?
Alpullu Şeker Fabrikası.
<laughs> Düşünebiliyor musun ya? Daha bu burada tatsız olmaya imkan yok ki.
Ya.
Şimdi senin için diyorlar ki ayakkabısının içinde yay varmış gibi zıplayan adam. Ne kadar güzel isimler.
Onu benim yazlık var, Yeni Çiftlik, Tekirdağ istikametinde.
Evet, evet.
O Yeni Çiftliğin bir de kendi beldesi var. Orada devamlı böyle kömür aldığım, gaz aldığım bir esnaf vardır. Dedi ki senin dedi ayakkabılarının içinde dedi yay var dedi. Başka türlü dedi zıplayamazsın böyle dedi.
Mümkün değil.
Onu hiç unutmuyorum. <laughs> Kahkahayı basmış.
Çok meşhurdur ama tabii ki zıplamanız.
Enteresan. <laughs> Ama tabii bu zıplama hikayesi var ya, enteresan.
Şimdi efendim. Heh.
Yani bu kırk dört yıl içerisinde evet hayır yaparken bende değişik reaksiyonlar olmuş. Nedir bunlar? Mesela böyle bir sağ ayağımı havaya atıyordum.
Heh.
Enteresan. Yani ne alaka?
Farkında olmadan başlamış.
Abi, ve böyle çekilmiş çok fotoğraflar. Yani düşünebiliyor musun? Şimdi buradayım ben. Böyle bir şey evet hayır yapıyorum. Bu evet dediği zaman ben hoppa diye ayak kaldırıyorum. Ne alaka? Yapmışım onu. Sonra çok keyiften böyle böyle düşmüşüm. Dizimin üstüne başlamışım gülmeye falan. Ondan sonra zıplamaya başlamışım. Ama zıplamada herhalde şöyle bir şey var. Ee, hatırladığım kadarıyla Büyükdere'de o daha bu kazıklı yollar yapılmadan evvel Beyaz Park Gazinosu vardı.
Malum. Beyaz Park'ta tabii.
Tarihi Beyaz Park Gazinosu.
En çok <laughs> karşılaştığımız yerdi.
Ha, orası, orada böyle üstü de salaşpur böyle e, asma yaprakları kurumuş falan filan. Böyle gece saat on bir on iki civarı ben evet birkaç işte çıkıyorum, fıkra anlatıyorum beş altı tane, sonra evet hayır'a giriyorum falan. O sırada bir adam böyle kısa boylu bir adam geldi, evet hayır yarışmasına iştirak etti. Demiyor. Yani ne evet diyor ne hayır diyor.
Hiç.
Demi, demiyor. Tabii bu enteresandır biliyorsunuz yani e, seyirci psikolojisini hemen seyirci yarışmacının tarafına geçer.
Değil mi? Evet.
Oo bravo falan, alkış falan filan yapıyorlar. Ben göbeğim çatlıyor falan. Bir ara dedi ki adam, siz benim ne iş yaptığımı biliyor musunuz dedi. Ne iş yapıyorsunuz dedim. Ben de Şişli Mezarlıklar Müdürüyüm dedi. Hayda şamata görür ondan sonra falan. Derken nasıl olduysa ben adama bir evet dedirttim. Herhalde ilk defa o gün zıplıyorum. Zıpladığımı hatırlıyorum.
Ha.
Ben böyle elim sarmaşıklara, e, yapraklara falan değdiğini hatırlıyorum.
Neydi?
Fakat adam evet'i deyince komaya girdi. Komaya girdi böyle sessizce yavaş yavaş gidiyor. Halbuki biz İzmir Marşı'yla yolluyoruz giderken ama ağır ağır gidiyor.
Ha, ben gibi.
Müdür bey bir dakika dedim. Döndü. Unutmayın ki dedim bir gün gelecek. Siz de başka bir mezarlıklar müdürünün avucunun içerisine düşeceksiniz. Ha bana dedi, bak unuttum onu.
Ha.
Dedi ki Erkan Bey dedi, bir gün gelecek dedi, sen benim dedi avucumun içine düşeceksin dedi.
Bir gün
Yani mezarlıklar müdürü olarak.
espriye bak adamın.
Ha yani o yıkıldı orası tabii.
Ha.
Ondan sonra evet dedikten sonra ben dedim, müdür bey merak etmeyin bir gün gelecek siz de başka bir mezarlıklar müdürünün avucunun içerisine <laughs> düşeceksiniz dedim. Yıkıldı orası. Onun tarafına geçen seyirci otomatikman benim tarafıma döndü. Bu işte böyle psikolojik bir şey. Enteresan tabii.
Şimdi şu anda sevgili dostlar bilirsiniz hele yurt dışı ya dünya televizyonları kırk dört yıl televizyonda veya sahnede o kadar tutulmuş ki şimdi bu eğer bir İngiliz, bir Fransız, bir Alman icadı program olsaydı bilmem kaç milyon dolar telif hakkı ödenerek satın alınırdı. Evet. Tamamen sağdan soldan duyulanlar bir takım şeyleri bir araya getirip böyle bir gerçekten kendi malı olan bir yarışma ortaya çıkıyor.
Yalnız bir şey söylemek istiyorum burada. Yani vatana bir örnek olması için. Bir kere vatanı burada e, açık sözlülükle söylüyorum. E, bana sorarlardı bir e, sunucuda neler ara, ararsınız? Düzgün Türkçe konuşacak, uzun boylu olacak, çok şık giyinecek, ambala, ambalaj iyi olacak.
Görüntüsü iyi olacak. Ha.
Bu böyle. Madem insanların karşısına çıkıyorsan, ben zamanımın en şık giyinen adamıydım sahnede. Yani
Fotoğraflarınızı takip ediyorum arkadan.
Canım gene bütün
Gayet.
Yani cebimde
zamanlar, bütün zamanların,
Ya
cebimde param yoktu.
bütün zamanlar.
Ses mecmuasında kapak e, yeni yılda en şık adam diye basılmıştır yani. Hmm. Ama bütün paramı
O şey ama benim Türkiye'de olmadığım yıl. Ben ben B B C'de İngiltere'deyken de benim İngiltere'de basılıyordu.
yani o yana. <laughs>
Şimdi Vatan Şaş'ı o konuda kutluyorum. Ölçülü, gayet düzgün götürüyor işini.
Ve saygılı, ve saygılı.
Türkçesi güzel. Saygılı götürüyor.
Sağ olun.
Yarışma sunarken yarıştığı oradaki adaylar, şunlar, diğer insanlara o çok önemli bir şey.
İşi egzajere etmiyor, işi
Saygılı oldun mu?
Ha.
sulandırmıyor, bulandırmıyor. Ne demek istediğimi herkes anlıyor herhalde.
Çok çok teşekkür ederim.
Sevgili izleyiciler, seyirciler biliyorlar.
Sağ olun. Sağ olun Erkan abi.
Daha ağır ifadeleri kullanmak
Çok sağ olun.
O ağır ağır çıkıyor merdivenleri.
istemiyorum. Ağır ağır çıksın.
Evet, çünkü benim lafınızı bölüyorum, özür dilerim.
Başın döner hızlı çıkarsan.
Sizlerden gördüğüm de oydu. Ee, yani pazar günleri, telepazarlarda sizleri izlerken e, benim artık sekiz yıldır bu işi yapıyorum. otuz iki yaşındayım ve bundan daha iyi yaptığım bir iş yok. Bundan daha iyi bildiğim bir iş yok. Bu benim için artık uzun bir maraton. Hayatım sonuna kadar bunu yapacağım.
Yani gelecek
İnşallah.
O yüzden yavaş yavaş
hakkındaki senin planın diyorsun ki buna
Evet. Bu işte.
bu böyle.
doğru gitmek.
Yani ben belki arada bir oyunculuk olabilir, belki başka hobiler olabilir ama ben de e, meslek meslek olarak nedir derseniz ben bir sunucuyum.
İnşallah devam edecek.
Siz gelecek için neler düşünüyorsunuz genç sunucu kardeşim?
Ben gelecekten önce ilk başladığım andaki bir zorluğu müsaade edersen anlatmak istiyorum.
Temel lütfen, lütfen.
Yani televizyon denen bu muhteşem kutu bugün bütün yeni çıkan yeteneklere çok önemli şans ve önemli bir çabukluk getiriyor.
Şans.
Yani birisinin parçası çok güzelse o gün çıkıyor, o gün meşhur oluyor ve paraları da gayet güzel kazanmaya başlıyor. Ne bileyim, şimdi lafın gelişi söylüyorum. Atilla Taş diye bir arkadaş çıktı, bir parça söyledi, arkasından Kendine göre bir şeyler yaptı, isim yaptı ama ne kadar zamanda? Bir ayda Atilla Taş oldu değil mi? Ha bugün var yok ayrı konu ama oldu değil mi? E biz öyle değil. Biz sinema mecmuası, artist mecmuası diye iki tane mecmua. E, tirajı iki bin midir, üç bin midir belli değil. Magazin denen bir şey yok. Türkiye'de o sırada sadece Orhan Boran ve ben bu işi yaptığımız dönem, Halit Kıvanç maç spikerliği dönemi, daha geçmediği dönemden bahsediyorum.
Evet.
Yeni Melek Sineması'nda çıkıyoruz. Galalara çıkıyoruz. Bizi sadece onlar görüyorlar. Ben hiç unutmuyorum. Hasan Pulur'un sayfa yaptığı zamanda Milliyet Gazetesi'nde gece, benim arkadaşım, yedek subay arkadaşımdı.
Tabii tele.
Ben bir davetiye aldım. Akademi balosu vardı. Ben takdim ediyordum. Aldım davetiyeyi baş mürettibe götürdüm. Gece saat onda. Dedim ki ben Erkan Yolaç. Bu baloyu ben takdim edeceğim. Bir haftada gazetede ilan çıkacak akademi. Ne olur benim ismimi büyük yazın, sizi de baloya davet ediyorum dedim.
<laughs> İşte
Bu gerçek olmuş.
Ama doğru
Ondan sonra gaz-
ne büyük zorluklarla, ne büyük
yazılmazdı.
gazeteyi açtık. Akademi balosu gözükmüyor, sadece Erkan Yolaç gözüküyor.
imkansızlıklarla.
Takdim eden.
<laughs> Evet.
Yani biz böyle emek verdik yıllarca televizyon oluncaya kadar. Ee, büyük zorluklar, yani kolay değil.
Hiçbir başarı, yine lafınızı bölüyorum ama kırk dört yıl diyorsunuz, elli yıl sahnede, altmış yıl meslekte diyorsunuz.
Benim de sahnem kırk yediye gidiyor.
kırk yediye göre elli yıl, yarım asır, inanılmaz.
elli.
Ben daha otuz yaşında, otuz iki yaşındayım, yani elli yıl çok büyük, karşılaştıramıyorum bile. Hiçbir başarı tesadüf değil. En başta sizin söylediğiniz altyapı. Altyapı olmayınca, altı olmayınca pop bir şey oluyor. Pıt diye bitiyor. Bir ayda, iki ayda bitiyor. Ama altyapı güçlü olunca şans faktörü ve çalışma, emek sarf edilince, üstüne koyunca işte elli yıllar, işte altmış yıllar.
Şimdi sonra bir gün ben mankenleri sunuyorum. Antalya'da, orada plajın, orada bütün her yer kapatılmış. Büyük defile, muhteşem. Takdimci Halit Kıvanç ve kız yürürken de böyle Türkiye güzeli yeni seçilmiş. Hani dumanı üstünde çiçeği burnunda derler. Çok güzel bir kız, yürüyüş hakim falan. Şu anda kendileri Asuman Yolaç'tırlar. Kaç seneden beri?
otuz yıl resmi karım. Bir iki yıl flörtümüz var.
Flörtünüz var.
Bu ev
Çok ayıp işte, ben orada sunduğum mankenleri görev olarak sunardım. Erkan Yolaç çıkıyor, Asuman Tuğberk yürürken sonra ne oluyor? Anlat bakalım, evlilik sırrını açıkla.
Hürriyet Gazetesi'nin e, Anneler Günü nedeniyle şimdiki Lütfi Kırdar Kongre Merkezi, o zaman Spor Sergi Sarayı. Orada bir e, gösterisi var Hürriyet Gazetesi'nin. E, ben Orhan Boran da orada görevli. Ben girdim odaya, kulise girdim. Bak dedi, güzellik kraliçemiz, kızımız dedi. Ben şimdi sahneye çıkıyorum Erkan, sana emanet ediyorum dedi.
Ve otuz iki yıldır o emanete
O, otuz, o otuz beş diyelim
Hıyanet etmedi. <laughs>
<laughs> otuz beş yıldır.
ona tabii. Ön tarafı var. Ve bu güzel e, mutluluktan sevgili karım beraber omuz omuza çalıştık.
Ne kadar güzel.
Televizyonculukta da, ondan evvelki ticari hayatımızda da e, Ve bu bu güzel mutluluğumuzdan Allah nazardan saklasın diyorum.
Ticari iş yap, yani ticari şey gene. Ee, moda işi.
İki tane ürünümüz oldu.
Maşallah.
Birisi Göksu Yolaç, Amerika'da J P Morgan'da üst düzey yönetici. Öbürü de Mehmet Yolaç, şu anda New York Hilton'da ikinci müdür yemek yiyecek içecek bölümünde.
Maşallah. Food and Beverage'de.
Ya
Evet, işte diyecektim, sana anlatacaktım ya, fazla geç evlenme dedim kendisine.
İnanılmaz. Evet, konuşacak. Ee, onu sorduk. Erkan abi onu konuştuk. Erkan abi kırk yaşında evlenmiş. Ben dedim ki çok güzel bir yaş evlenmek için çocuk sahibi. Hayır dedi, bir kez daha dünyaya gelsem senin yaşında otuz otuz iki yaşında evlenirdim dedi. Onu konuşuyorduk.
Anlattım nedenini de anlattım.
ben yirmi dokuzda.
Nedeni siz yirmi dokuzda.
Şimdi o zaman artık son noktayı koymadan önce iki nokta üst üste koyup diyorum ki sevgili Erkan Yolaç, genç sunucu, spiker adayı değil heveslilerine tık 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 şöyle hemen yarım dakika içinde ne yapacaklar?
Muhakkak eğitim olacak.
Bir.
Öyle alaylı malaylı hiç anlamıyorum. Okul mezunu ilk...
Bacağım güzel, göğsüm güzel, suratım güzel değil.
Yok, yok, yok. Değil, değil, değil. Bir kere eğitim muhakkak olacak. Biz o zaman alaylı yetiştik, birbirimize bakarak yetiştik. Şimdi iletişim fakülteleri var. Burada öğrenciler yetişiyor, televizyoncular yetişiyor. Bu okullardan birisine muhakkak girecekler. Yetenekleri varsa gelişecekler. Ama biraz evvel söylediğim gibi her şey kendinde. Bütün fırsatları değerlendirmesini bilecekler. Eğer bir adım atıp da bu işe podyuma çıktılarsa, çıkabiliyorlarsa herkese sevgiyle, saygıyla bakacaklar. Baktıkları zaman karşılarından da sevgiyi ve saygıyı alacaklar.
Ve başarı gelecek.
Ama değişmez, biraz evvel söylediğim gibi. Vatan Şaşmaz gibi yakışıklı olacaklar, uzun boylu olacaklar. <laughs> Ambalaj diyorum daima. Faça yerinde olacak.
Çok önemli. Tabii o da çok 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 önemli.
Yani karşıdaki insana saygı olacak her zaman.
Ve ve hiç sormuyorum, hiç sormuyorum. Hiç merak etmeyin.
Bayrampaşa'da affedersin karpuz satar gibi çıkılmayacak arkadaş.
Programımız bittikten sonra şimdi biz bütün genç kızlar adına iki usta, genç ustayı sıkıştıracağız. Evladım bu sunuculuk evlenince daha iyi yapılıyor diyeceğiz ona.
Diyeceğiz.
Diyeceğiz tabii, tabii.
Efendim,
<laughs>
<laughs> Çok teşekkür ederim.
ustalara daha başarılı, daha güzel yarınlar dilerken size de aynı güzel dileklerimizle gelecek hafta tekrar karşı karşıya olalım. Yüzünüz hep gülsün diyoruz. Hoşça kalın.